Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber yeni kıyafetler alacağız. Arkadaşlar, burada rengarenk askılarımıza kıyafetler alacağız. Eğer siz seçmek istiyorsanız kıyafetleri yoruma yazın arkadaşlar. Şimdi kapımızı açalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben gidene kadar siz de bekleyin. Evet arkadaşlar, işte geldim burası. Merhabalar. Merhaba. Ne isterseniz alabilirsiniz. Peki. Poşet alabilir miyim? Buyurun. Rica ederim. Evet arkadaşlar. Şu elbiseyi alalım mı? Bu çok güzelmiş. Ben beğendim. Oy, yanlışlıkla giydim. Çok güzel bir elbise. Hadi gelin şuralara da bakalım. Montlu bir tişört. Bence bunu alalım. Havalar soğuduğunda giyiniriz. Bir tane şunu ve tacını alayım. Şu elbiseyle tokasını alayım. Yeterli mi arkadaşlar? Bence bir tane daha alalım. Sonra beraber güneş gözlükleri bakarız. Hadi gelin güneş gözlüklerine bakalım. Evet hanımefendi, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben kendime güneş gözlüğü alacaktım. Buyurun hanımefendi, güneş gözlükler burada. Ben bir de şuraya bakayım. Yok, burada yokmuş. Hanımefendi, güneş gözlükler burada. Bir tanesini seçin bakalım. Ben şunu istiyorum. Peki. 10 lira. Benim kağıdım yok. Temassız yapabilir miyim? Peki. Yap, tıt, tıt, tıt. Yaptım. Peki. Bay bay. Temassızınız var mı? Evet var. Evet. Evet arkadaşlar. Ben eve gidene kadar beni bekleyin. Evet arkadaşlar, işte geldim. Hadi kapıyı açalım. Kapıyı kapatalım. Şimdi arkadaşlar kıyafetlerimizi yerleştirelim.
Tokayı bir yere koyarız. Şöyle kıyafet, gözlük, taç. Şöyle bir de şu. Başka ne var? Bu var bir de. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunları koyacağım. Bir yer yapacağım. Siz beni burada bekleyin.